Merhaba arkadaşlar. Ticaret Bakanlığı zaman zaman ithalat yapan firmaların ithalatlarını ve muhasebe kayıtlarını inceler. Bu inceleme esnasında özellikle nelere dikkat ettiği konusuyla ilgili kısa bir videomuz olacak. Öncelikle ilgili kanun çerçevesinde madde belirtilerek firmaya tarih ve sayı numarası ile bildirim yapılır. Bu bildirimde ek iki ve ek üç şeklinde iki talep dilekçesi vardır. Bunların bir kısmını form şeklinde olup hazırlanır. Bir kısmı da evrak olarak hazırlanır. İlgili hazırlanan bütün evraklar flash belleğe yüklenerek ilgili kuruma gönderilir. Bilgi formu şeklinde gelen yazıda firmanın ünvanı, vergi numarası, idari yapısı, muhasebe biriminde çalışan ve dış ticarette çalışan kişilerle ilgili bilgiler, firmanın ortaklığı varsa ona ait bilgiler, yabancı firmaların ortaklığı varsa ona ilişkin bilgiler, firmanın faaliyetiyle ilgili müşterileriyle çalışma şekli ve üretim varsa üretimle ilgili genel bilgiler istenir. Bu formu hazırlayan kişiye ilişkin bilgi, firmanın kuruluşu ve son üç yıllık ilişkin ticaret sicil gazeteleri, firmanın mali denetimi, bağımsız denetim varsa ona ait bilgiler, organizasyon şeması şeklinde klasik bilgiler vardır. Eğer istenen evrakları hazırlama konusunda yeterli olmadığınız kanısındaysanız destek alabiliyorsunuz. Bu tip organizasyona dahil gümrük işlemlerini meslek edinmiş kişilerden oluşan denetim firmaları var. Her ne kadar dişe dokunur bir ücret alsalar da eğer yoğun bir ithalatınız ve transferleriniz varsa size yol göstermesi konusunda mali külfet olsa da destek almanızda fayda var. Elbette ortada sonuçlanmış ithalat işlemlerine ilişkin inceleme olacağı için destek alacağınız denetmenler şapkadan kuş çıkartmak gibi bir meziyete sahip değiller. Yaptıkları mevcutları makyajlayıp göze hoş görünmesini sağlamak olacak. Zira işlemler bitmiş ve yeni bir işlem yapılacak değildir. Gümrükle ilgili faaliyet konusunda tekrar istenen evraklar. Slaytta da gördüğünüz gibi gümrük işlemlerinin yürütüldüğü birime ait idari yapılanma şekli, firmanızın işlemlerini takip eden gümrük müşavirlerinin adı soyadı, iletişim bilgileri, yabancı tedarikçilerin ilk on gönderici eğer fazla ithalatçınız varsa ünvan ve ülkeleri, ithal edilen eşyanın kullanım yerleri, firmanızın ihracatı varsa buna ilişkin genel bilgiler, hangi gümrük rejimlerini kullanmakta olduğunuz bilgileri, ayrıca firmanın muhasebe sistemi hakkında kısa bilgi de talep ediliyor. Bu standart eğer iç muhasebeniz varsa, ön muhasebeniz varsa veya bağımlı olarak mali müşavir size hizmet veriyorsa o şekilde bilgi veriliyor. Gümrük bilgilerinin muhasebe sistemine kaydedilmesinde hangi hesaplar kullanılıyorsa ona ait bilgiler ve esasları, gümrük bilgilerinin muhasebe sistemine kaydedilmesi ve arşivlemenin yap- nasıl yapıldığı konusunda bilgi isteniyor. İthalatını yaptığınız ürünlerin satıcı firmaları ile firmanız arasındaki cari hesap var mı? Yani vadeli veya peşin mi çalışıyorsunuz gibi bilgiler. Ayrıca gümrük evraklarının arşivlenmesi yanında muhasebe evraklarının nasıl arşivlendiği konusunda da bilgi talep ediliyor. Firma stok kayıtlarınızın muhasebeden ayrı olarak tutulup tutulmadığı konusunda da bilgi talep ediliyor. Ayrıca aşağıda yer alan konularda belge ve hesap işleyiş şeması ve veya tanımlaması yapınız şeklinde bilgi de talep ediliyor. Yani ithalat mallarının tedarik süreci, satıcılara yapılan ödemeler yani transferler, ithalat sırasında yerli kişi ve kuruluşlara yapılan ödemeler, yani aracı kullanıyorsanız, komisyon ödüyorsanız onun bilgileri yok. Direkt kendiniz ithal ediyorsanız zaten gümrükçü bilgisi yeterli oluyor. İthal mallara ait belge, makbuz alıntıları, dış ticarete kullanılan diğer defter ve kayıt hesaplar. Eğer dış ticarette farklı defter ve belgeler kullanıyorsanız onlara ilişkin bilgiler de talep ediliyor. Gümrük işlemlerinin yürütülmesiyle ilgili firmanızın politikasına ilişkin özet bilgi veriniz. Yani gümrük işlemleri nasıl takip ediliyor? Özel bu işe bakan gümrükçünüz var mı yoksa zaman zaman değiştiriyor musunuz? Eşyanın kıymeti dışında diğer giderlerin doğru ve tam olarak belgelenmesini sağlamak için ne tür yöntemler kullanılmaktadır? Buradaki kasıt ithalat yapıldığı zaman bunun haricinde karşı firmaya herhangi bir ödeme yapılıyor mu? Mesela patent hakkı veya komisyon veya prim tarzı bir ödeme yapılıyor mu, yapılmıyor mu? Gümrük idarelerinde işlemlerinizi takip eden kişilerle ilgili genel bilgiler ve işleyin akış şekli nasıldır? Firmanızın çalışmış olduğu nakliyat ve lojistik firmaların ünvan ve adresleri. Yani genelde bu zaten gümrükçülerin kendi çalıştığı firmalar vardır. Onlar da sabittir. İthalat işlemleri ile ilgili banka gider komisyon konusunda banka ile bir sözleşmeniz var mı? Tabii bu, bu soruların bir kısmı e, gereksiz mahiyetindedir. Birçoğu hayır, evet, hayır şeklinde yazılarak geçilebiliyor. Yoksa hepsini detaylı şekilde açıklamaya gerek olmuyor. İthal edilen malın yurt içindeki satış fiyatı nasıl belirleniyor? Fiyatın belirlenmesinde satıcıya ilişkin herhangi bir koşul var mı? Yani ithal ettiğiniz ürünle ilgili yurt dışındaki firmanın herhangi bir yaptırımı veya müdahalesi var mı? Yoksa kendi özgür iradenizle mi belirliyorsunuz? İthal malların bedeli nasıl ödeniyor? Hangi ödeme şekillerini kullanıyorsunuz? Evet arkadaşlar, gümrük işlemleri ile ilgili açıklama bilgilerine devam ediyoruz. İthal malla ilgili olarak yurt dışına marka, royalty, yani bir nevi bu da patent tarzı veya ürünü geliştirmekle ilgili ihracatçı firma herhangi bir ödeme yapıyor musunuz şeklinde veya lisans ücreti ödüyor musunuz? Çünkü buradaki bunun sorulmasının amacı, eğer bu şekilde bir ödeme yapıyorsunuz, ithal ettiğiniz malın maliyetine bir şekilde yansıtılması gerekiyor. Daha ileride bu konuyu göreceğiz. Royalty ve lisans ücreti, yani ithal eşyanın imalatı, ihracat edilmesi üzere satış veya kullanıma yeniden satışla ilgili haklar ve herhangi bir patent, design, model, marka gibi adlar altında ek bir ilave ödeme yapıyor musunuz? Nadiren de olsa ithal edilen malın tarife pozisyon numarasında sorun çıkabiliyor. Bu nedenle ihtilaflı durumlarda gümrük idaresinden ithal mala ilişkin menşe bilgisi için yazı talep edilebiliyor. İthal ettiğiniz mallarla ilgili herhangi bir kredi alıp almadığınız bilgisi soruluyor. Gümrük, gümrük idareleri ile ilgili tarife uyuşmazlığı oldu mu? Madde gelir Gümrük Kanunu madde dokuz. Yani buradaki maksat ithal ettiğiniz ürünle ilgili menşei konusunda, yani bir nevi pozisyon numarasında bir sorun yaşandığı zaman gümrük idaresiyle veya yazılı dilekçe ile talep ettiği zaman gümrük tarife pozisyonu belirtir, bir yazı alınır. Bu da bir sene geçerli olur. Bu kullanılan konu olup olmadığı soruluyor. Belirli amaç ya da nihai bir kullanım için indirimli veya sıfır ithalat vergi oranı ile ithal, ithal etmiş olduğunuz eşya var mı? Ticari maksatla olmayıp kina tarzı veya işletmede kullanmak üzere ve belirli bir kuruma hibe etmek için ithalat yapıldıysa onun ayrıca belirtilmesi gerekiyor. Burada klasik olarak işletmenin vergi borcunun bulunup bulunmadığı hakkında veya kendilerine kesilen usulsüzlük, yani kaçakçılığa ilişkin özellikle bir önemi var. Zira normalde gümrük işlemlerinde zaman aşımı süresi geriye dönük üç yıldır. Yani üç yıl Gümrük Ticaret Bakanlığı işletmenin üç yıllık ithalatını incelemeye yetkisi vardır. üç yıl sonra zaman aşımına uğramış olur. İthalata ilişkin kaçakçılık yaptığına dair bir emare veya belge, bilgi varsa bu durumda zaman aşımı süresi on yıl. Evet arkadaşlar, firmanız ile yurt dışındaki tedarikçi firmaya herhangi bir ortaklığı veya farklı bir bağ ilişkiniz var mı şeklinde bilgi de talep ediliyor. Ayrıca gümrük işlemleri ile ilgili anket formu devam ediyor. Firmanızın gerçekleştirdiği ithalatlar kapsamı, ithal eşyanın tekrar satışı veya herhangi bir şekilde elden çıkarılması ya da kullanım sonucu doğan hasılatın tedarikçiye herhangi pay verilmekte midir? Bu tip İşlemlerde de daha önce de belirttiğimiz gibi eğer ciro primi, kardan prim ve ürünü çok beğen, çok beğenildi, çok sattınız, çok kar ettiniz, buna istinaden tedarikçi firmaya ilave para gönderdiğiniz gibi durumlar olur ve tespit edilirse bu durumda da cezai bir durum karşılaşırsınız. Zira ithal ettiğiniz ürünle ilgili herhangi bir karşı firmaya ödeme yaptıysanız bunun da gümrük idaresine bildirilip zannedersem üç ay gibi bir süresi var. Bildirip gerekli gümrük vergisini ödeyip K D V iki ile de K D V'sinin ödenmesi gerekiyor. Bunlar tabi gümrük mevzuatı ile ilgili olduğu için konuya gümrükçüler daha fazla hakim. Ayrıca firmanızın gerçekleştirdiği ithalatlar kapsamıyla ithalatın üretim için Türkiye dışında gerçekleştirilen herhangi bir mühendislik plan ve geliştirme çabaları var mı? Firmanızın Ticaret Bakanlığı inceleme yaptığı döneme ilişkin daha önce inceleme yapılıp yapılmadığı bilgisini de istiyor. Elbette Ticaret Bakanlığı'nın incelemeye hakkı olduğu gibi işletmenin de inceleme esnasında bazı hakları vardır. Eğer inceleme talebinde bulunan tebligatın hatalı olduğunu düşünüyorsanız itiraz edilebiliyor. İnceleme, inceleme ile ilgili Ticaret Bakanlığı müfettişi on günlük bir süre tanıyor evrakları hazırlamanız için. E, bu mümkün değilse konuyu izah ederek ek, ek süre talep edebiliyorsunuz. Bunun yanında inceleme esnasında kendiniz olacağınız gibi vekil tayin edip onu da bulundurabilirsiniz. Eğer gönderilen evrakları yeterli görürse o şekilde de hüküm verebiliyor. E, buna rağmen nihai görüşme yapılmasını da talep edebiliyorsunuz. Elbette raporun tarafınıza gönderilmesini de isteyebiliyorsunuz ama zaten bu gönderiliyor. De müfettiş ve müfettişlerin geçerli veya kabul edilebilir nedeniyle sürerek reddetme hakkınız da var. Tabi mazeretinizin geçerli olması gerekiyor. Sonradan kontrol sırasında tespit edilen konular ve hukuki sonuçlar hakkında talep etme hakkınız da vardır. Yani böyle şöyle eksiğimiz varsa nasıl bir cezai müeyyide var gibisine ilave bilgi de talep edebiliyorsunuz. Her ne kadar incelemede hakkınız varsa inceleme esnasında müfettişe karşı işletmenin yükümlülükleri de vardır. Genelde P D F formatında gönderdiğiniz evraklar incelenmesine rağmen gerek gördüğü zaman müfettiş ve müfettişlerin işletmeye gelerek orada da inceleme yapmasına izin vermek zorundasınız. Tabi bunun yanında defter kayıt ve belgelerinizin de incelenmesi için ortam oluşturmanız gerekiyor. Ayrıca kendi tuttuğunuz icabında yabancı dil olabilir ve elektronik verilerin incelenmesi konusunda sorun olabilir. Bu tip bu tip sorunlar olduğu zaman müfettişin anlayacağı şekilde yardımcı olmanız da gerekiyor. Bunun yanında talep etmesi durumunda müfettişe yardımcı olacak konuya hakim bir kişiyi de yanına tahsis etmeniz gerekiyor. Slaytta gördüğünüz gibi ilave bazı daha yaptırımlar var. Konumuza devam edelim. Denetimde üçüncü Bölüm olarak da denetimde talep edilen belgeler. Eşyanın serbest dolaşıma girişinde aranan tahlil raporu, izin raporu, uygunluk yazısı ve benzeri belgeler varsa bunlar da isteniyor. Gözetim raporu, sürvey raporu, yani inceleme, analiz, test amaçlı ithal edilen mala ilişkin bilgiler, gemi ölçüm raporu. Ayrıca ithalatı konu eşya için yurt dışında yapılan masraflara ilişkin bilgi belge varsa onlar da talep ediliyor. İthalata konu eşya için yurt dışında yapılan masraflara ilişkin makbuz vesaire varsa bunlar da talep ediliyor. Denetimde talep edilen belgeler konusuna devam edelim. Çalıştığınız gümrük müşavirine vermiş olduğunuz vekaletname örnek. Ayrıca yurt dışından veya serbest bölgelerden mal satın aldığınız firmalarla yapmış olduğunuz alım satım sözleşmesi tabi tercümeli olarak varsa bunlar da talep ediliyor. Firmanız adına tescilli serbest bölgede dolaşım giriş beyannamesi tarzı bir dosyanız varsa bunlar da talep ediliyor. Ayrıca denetimde talep edilen belgeler arasında antrepo beyannamesi, eşya faturası, navlun makbuzu, sigorta poliçesi, gümrük vergisi tahsil alıntısı, ithalat transferine ilişkin banka dekontu veya transfer bildirim formu, aynı şekilde A T R, Euro bir dolaşım belgeleri, menşe ispat belgeleri tarzı şeyler varsa bunlar da gümrük dosyasının içinde olması isteniyor. Denetimde talep edilen belgeler konumuza devam ediyoruz. üç mesela ticaret müfettişi son üç yıla ilişkin inceleme yapar demiştik. Bu üç yıl içinde işletmenin yoğunluğuna göre yerine göre yüz, yerine göre iki yüz ithalat yapıyorsa e, ticaret müfettişi hepsini incelemek isteyebileceği gibi içinden seçtiği ithalat dosyalarını yazarak bu şekilde sadece onların üzerinde inceleme yapabilir. Tabi bu talep ettiği ithalat dosyalarının ekleriyle birlikte taranıp hazırlanması gerekiyor. İthal malların taşınmasına ilişkin herhangi bir taşıma firması ile bir anlaşmanız varsa taşıma, boşaltma vesaire bunlar da talep ediliyor demiştik. Hesap dönemi içinde veya diğer zamanlarda ithal edilen ürünlerin satıcısına intikal eden ve ithal edilen malla ilgili olarak fiyat artışı, fiyat farkı, avans, iade tarzı işlem varsa buna ilişkin bilgiler de talep ediliyor. Ayrıca firma tarafından ithal edilen mallara ilişkin olarak ödenen bir komisyon bedeli, ambalaj bedeli tarzı ödeme varsa bu bilgiler de talep ediliyor. Gönderici firma tarafından ithal edilen mallara ilişkin bir indirim uygulanıyorsa ilgili belgelerin ve herhangi bir ithalat beyannamesine ilişkin olduğu bilgisi de gerekiyor. Eğer böyle bir indirim varsa her ne kadar vergi olmasa da bunun gelir olarak Kayıtlara intikal etmesi gerekiyor. İthal mal için yapılan ödeme dışında yapılan araştırma, geliştirme, organizasyon için de para gönderiliyorsa bunlar da vergiye tabi. İthal malın bedelinin ödenmesiyle ilgili komisyon ve faiz ödemesi mevcut oldu. Gerçi bu klasik şeyler hep aynı şeyler ve benzer şeyler farklı şekilde sorulmuş oluyor. Eğer bu tip ilave ödemeler oluyorsa bunlar vergiye tabi ve bunların da gümrük idaresine bildirilip süresi içinde vergisinin ödenmesi gerekiyor. Firmanız tarafından alınan kota, trafe kontenjanı, ithal lisansının bulunup bulunmadığı, bulunması halinde buna müteallik bilgi ve belgeler de talep ediliyor. İthalat beyannameleri kapsamı eşya, eşya ile ilgili emsal tahlil raporları mevcut olup olmadığı. Zaten bu tip şeyler daha yukarıda da geçmişti. İthal edilen ürünlerin bir kısmı analize tabi tutuluyor. O raporlar da talep ediliyor. Genelde olumsuz yanıt verilecek tarzda yurt dışında ithal edilen malda eksik fazla ürün varsa ona ilişkin bilgiler. Ayrıca firmanın yurt dışındaki satıcıya herhangi bir mali destek sağlanıp sağlanmadığı, üretim, üretilen ürünlere verilip verilmedi. Daha doğrusu bu tip şeyler aynı soruların farklı kılıfa girmiş hali. Sonuç olarak ithal edip sattığınız ürünle ilgili ithalatçı yani tedarikçi firmaya ilaveten herhangi bir ödeme yapıyor musunuz, yapmıyor musunuz? Bu, eğer bu bilgiler varsa ki kayıtlarda mutlaka vardır. Eğer resmi olarak ithalata ilişkin transfer dışında para gönderiliyorsa bunlar zaten talep edilen evraklar için incelendiğinde görüleceği için varsa tabi belirtilerek vergisinin ödenip ödenmediği de belirtilmelidir. İthalat konusu malların genel olarak herhangi teslim şekliyle taşındığının, teslim şeklinin sonradan değişime uğrayıp uğramadığının, ya bu tip burada garip talepler var ama normal işletmelerde bu tip işlemler zaten olmuyor. Olsa bile belgeli olmadığı için hayır şeklinde cevaplanarak geçiliyor. Ayrıca K D V iade raporu ilgili yeminli sözleşmesi varsa ona ilişkin belgeler isteniyor. İthal malların temini esnasında antrepo kullanılıp kullanılmadığı. Çünkü denetimde talep edilen belgelerden tablo şeklinde istenen e, raporda demuraj bedeli, bu tip ürünlere ilişkin ithalat beyannamelerinin de bilgileri talep ediliyor. Önemli bir konu, daha doğrusu yukarıda geçen birçok konuya ilişkin debit not ve kredi not var mı yok. Genelde küçük işletmelerde pek olmaz. Evet arkadaşlar, buraya kadar anlatılanların ekseriyatı evet hayır şeklinde cevaplanıp veya kısa izahatlarla geç, geçiştirilecek açıklamalarda. Asıl bizi uğraştıracak, biraz emek harcamamızı gerektirecek kısma gelmiş olduk. Firmanın mesela incelemeye tabi tutulduğu yıldan itibaren hangi tarihe kadar inceleme yapılacaksa ona ilişkin e, banka hareketlerinin, yani ithalata ilişkin banka hareketlerinin detaylı olarak dökümü gerekiyor. Yani burada yurt dışına gönderilen transferlerle ilgili, yani transfer dışında da eğer yurt dışına para gönderildiyse bunun detayı da Excel tablosu olarak hazırlanması gerekiyor. Daha önce yukarıda da değindiğimiz gibi debit not, kredi not, efendime söyleyeyim, ithalatçı, te, tedarikçi firmaya gönderilen komisyon, teşvik primi vesaire tarzı bir ödemeler varsa bu tabloda ayan beyan ortaya çıkıyor. Ve transfer ve gümrük beyanname detayı az önceki şablonun açılımı bu şekildedir. Şöyle kısaca bir izah edelim. Mesela on bir altı iki bin yirmi bir tarihinde şu firmaya yevmiye fişi kayıtlıyla iki yüz bin dolar transfer yapılmış. Buna ilişkin, bu ürüne ilişkin yirmi bir altı ve dokuz yedi iki bin yirmi bir tarihinde ithalat yapılmış. Yani iki yüz bin T, iki yüz bin dolarlık gönderime karşılık kırk dört bin dolarlık bir ithalat yapılmış. yüz elli beş bin dolarlık da fa-, farklı bir ithalat yapılmış. Bu ithalata ilişkin gelen invoice'in numarası, birinci ithalatın numarası bu. İkinci ithalatın invoice numarası bu şekilde. Artı bunların gümrük beyanname numarası da yazılarak bu şekilde Excel listesi hazırlanıyor. Zaten en çok uğraştıran listelerden biri bu transfer bildirim formu listesi. Eğer bunu düzenli olarak tutmuyorsanız özellikle Excel'de, çünkü muavin dökümü aldığınız zaman birçok detayı göremiyorsunuz. Mutlaka Excel formatında hazırlamanız gerekiyor. Zaten bütün incelemenin özellikle püf noktası, birinci öncelikli noktası burada olur. Yani yaptığınız transferlerin karşılığı gümrük beyannamesi olarak geldi mi gelmedi mi? Bazı işletmeler bu konuda hassas olmadığı için iki yüz bin dolar transfer yapmasına karşılık kırk dört bin dolar bir ithalat yaptığı zaman geri kalan transfer o şekilde duruyor. Daha sonra yaptığı transferden farklı bir ithalatı düşüyor. Yani her transferi sıfırlamadan ilerliyor. Dolayısıyla biriken rakamlar hasır altı edilemediği için kur farkı olarak işletmeye olumsuz olarak yansıyor. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, denetimde talep edilen belgelerden en zor ve gıcık olanı diyelim artık, stok raporunun da istenmesi. Ürünün stok kodu, stok adı, miktarı, yani şu kısmı şey olarak düşünün. Ürünün gümrük beyannamesi ile stoklara alınması, yani ürünün GTİP numarası, menşesi, ithalat beyannamesinin numarası, gönderici firma, bu tip bilgilerin mutlaka düzenli olarak takip edilmesi gerekiyor. Evet, talep denetimde talep edilen belgeler konumuza devam ediyoruz. Ee, incelemenin yapılacağı yıllara ilişkin Posta, kargo, yolcu beraberinde numune vesaire tarzı evraklarla yurt dışından herhangi bir şey gelip gelmediği. Bunu, bu da önemli bir konu. Eğer yurt dışından numune tarzı vesaire bir şeyler geldiyse, ürünler vesaire, bunların da yerine göre gümrük beyannamesi hazırlanması gerekiyor. Zaten bu tip şeyler varsa da kimse kendi topuğuna sıkmaz, beyan etmez, cezası var. Evet, gene talep edilen belgeler arasında bilanço ve gelir tabloları, mizanlar da Excel formatında talep ediliyor. Evet arkadaşlar, denetime talep edilen belgelerde şu anda da evrak hazırlama kısmı olarak devam ediyoruz. Burada da evrakların Excel formatında hazırlanacağı bilgisi veriliyor. Özellikle üç yüz yirmiye ilişkin kayıtlarında Excel ortamında hazırlanması isteniyor. Gerçi buradaki üç yüz yirmi hesaba ilişkin Excel tablosu da talep ediliyor. Burada nasıl transfer yapıldıysa oradakine benzer bir rapor hazırlanması isteniyor. Ancak zaten transfere ilişkin banka dökümü olduğu için orada her transferin hangi gümrük beyannamesinde kullanıldığı görülüyor. Buna ilişkin aynı şekilde her ithalatın da hangi transferden kullanıldığı bilgisi talep ediliyor. Bunu hazırlamak da meşakkatli olduğu için alacağımız muavin dökümde biraz oynama yaparak şu şekilde bir rapor hazırlayabiliriz. Yani her zaten yapılan transferler avans hesabına kaydolacağı için hem yüz elli dokuz avans hesabını hem de ona ilişkili üç yüz yirmi nolu cari hesabı muavin dökümünü aldığımız zaman bir nevi bu da iş görebiliyor. Yani ticaret müfettişin istediği tablodan ziyade bu şekilde bir tabloda işinizi görebiliyor. E gördüğünüz gibi üç yüz yirmide öncelikle mal gelmiş oluyor. Avans yüz elli dokuzdan avans K değil de gelen ithalatlar sırasıyla kapatılmış oluyor. Yani hangi gümrük beyannamesi hangi transferle kapatıldıysa onunla ilişkilendirme yapılarak bu şekilde üç yüz yirmi sıfırlanarak cari hesabı tutulmuş oluyor. Aynı şekilde işte yüz elli dokuz nolu avans hesabında da bu şekilde, yani transfer yapılan tarihteki döviz tutarı e, borçlanıyor. Hangi gümrük beyannamesinde kullanıldıysa bu ithalat şey transfer, onun gümrük beyanname numarası yazılarak alacaklandırılarak bu şekilde takibi yapılmış oluyor. Bunun yanında bizden talep edilen yoğun bir muavin döküm oluyor. Gördüğünüz gibi yüz nolu hesaptan başlayan muavin dökümü yedi yüz seksen nolu hesaba kadar devam ediyor. Bütün bu hesaplarının Excel ortamında muavin dökümü de hazırlanarak ticaret müfettişine takdim ediliyor. Tabii bu kadar bilgi belge istenmesine rağmen çok çekinceli bir durum yok. Bu kadar muhasebe kayıtlarından ziyade ithalata ilişkin inceleme yapıldığı için onunla ilgili sorun varsa genelde gün yüzüne çıkıyor. Bunun dışında pek ilave detay bilgi istenmiyor. Yani Şu gördüğünüz muavin dökümleri bir muhasebe veya işletme için bütün kirli çamaşırların ortaya çıkması anlamına geliyor. Her ne kadar düzenli kayıt yapmamız yapmaya çalışsak da mutlaka aksilikler, aksaklıklar olduğu için bazı gereksiz işlemleri gereksiz şekilde usulüne uygun olmadan virmanlayarak kapatıyoruz. Bu tip işlemler varsa burada ortaya çıkıyor. Bu nedenle bir şey olmaz mantığından ziyade her şey olabilir düşüncesiyle kayıtlarımızı mümkün mertebe usule uygun tutarsak daha sonradan mahcup olmamış oluruz. Evet arkadaşlar, konumuzun sonuna yaklaşıyoruz. Evet arkadaşlar, küçük işletmelerde olmayacak şekilde bazı raporlar da isteniyor. Gördüğünüz gibi bunlarda da yok şeklinde geçeceğimiz şeyler. Bu da dahilde işlem belgesiyle ilgili işlem yapan varsa, ki çok az firma vardır. Standart ithalat yapanlarda bu tip işlemler pek olmuyor. Burada da mezkur izin, bu da aynı şekilde konunun devamı şeklinde izin belgesi varsa ona ilişkin bilgi ve belgeler talep ediliyor. Ona ilişkin de Excel formatında bilgi talep ediliyor. Evet arkadaşlar, konumuzun sonuna gelirken şunu da belirtelim. İthalatlara ilişkin mutlaka maliyet virmanlarının da fiş olarak dökümünü alıp ilgili gümrük beyannamesinin üzerine eklenmesi gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi ithalata malın maliyetine yüklenecek bütün hesap kitaplar bu şekilde kayıtlara alınarak fiş oluşturuluyor. Bununla ilgili maliyet kuru da burada gözükmüyor. Fişin açıklamasına yazılarak gümrük dosyasının üzerine ilave oluyor. Eğer bu formu hazırlayıp zamanında koymuyorsanız da mutlaka hazırlayıp e, gümrük dosyasını ilave edin. Zira herhangi bir ticaret müfettişi inceleme esnasında bu maliyet fişinin de fişini de görmek istiyor. Bütün bu bilgi ve belgeler gerekli kısımlar olduğu gibi gereksiz kısımlar da zaten evet hayır şekliyle es geçiliyor. Bunlar taranıp P D F formatında ve oradaki talep edildiği gibi Excel formatında hazırlanarak flash bellek aracılığıyla Ticaret Bakanlığı müfettişine gönderiliyor. En başında da belirttiğimiz gibi transfer yapılan transferlerin mutlaka düzenli olarak takip edilerek birebir kapatılmasını sağlamaktır. Zira zaman içinde kontrol ettiğiniz zaman yapılan transferlerin birebir kapatılmadığını görebiliyorsunuz. Bunu önlemek için düzenli takip edip zaman zaman gerek gümrükçü gerek, gerek ithalatçı firmayı uyarmanıza fayda var. Zira oluşacak kur farkları veya transfer yapılıp da karşılığında ithal edilmemiş Ticaret müfettişi bunu farklı değerlendirebiliyor. Her ne kadar düzenli takip edilmesine rağmen eğer yapılan transferler kapatılmazsa en azından kur farkı olarak işletmeye ciddi şekilde zararı olabiliyor. Evet arkadaşlar, her ne kadar istenmeyen bir durum olsa da inceleme, gerek vergi incelemesi gerek Ticaret Bakanlığı'nın ithalata ilişkin incelemesi videomuzda bu şekilde sona eriyor. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.